Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, arkadaşlar AirShow'yu kullanmak istemeyen arkadaşlarımız var. Yani ekran videosu çekmesini bilmeyen arkadaşlarımız var diyeyim ben onlar şimdi. E, onlar bazıları AirShow kullanıyor, zaten kullananlar da var. Bazıları ise AirShow kullanmak istemiyorlar. Farklı bir uygulama kullanmak istiyorlar. Ama ben bugün AirShow'yu göstereceğim. Farklı günlerde onu da göstermeyi planlıyorum. Şimdi arkadaşlar Safari'ye giriyoruz. Yani çoğu kişinin de söylediği gibi E M U for iOS, iOS e, nokta net diye bir yer var. Oraya giriyoruz. Arkadaşlar şu iRec uygulaması da var. Şu göstereceğim uygulama şu. Ama bu artık çalışmıyor. Yani çalışmıyor dediğim, e, nasıl desem göstereyim ben size. Bir saniye bekleyin. iOS yedi ve sekizde çalışıyor bu. Üstlerinde çalışmıyor. Onun için çok kötü. Şu e, bir de arkadaşlar e, hemen şey göstereyim ben. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Buradan e, şu AirShow işte. Buna basıyorsunuz. Ve burada e, App Details e, de, yani uygulama ayarları yazıyor burada. Get'e basıyorsunuz. Yükle diyorsunuz ve onu birkaç dakikaya kadar yükleniyor bu. Hmm, ne kadar sürede? iki üç dakikaya kadar en geç yükleniyor. Ondan sonra arkadaşlar tabi buraya basıyorsunuz. Ben siz yükle diyeceksiniz. Ben vazgeç diyeceğim. Ondan sonra geliyorsunuz, uygulama yüklendikten sonra ayarlara geliyorsunuz. Genel ayarlardan aygıt yönetimine geliyorsunuz. Suzhou Dingqi Network Technology Co. Nokta bilmem ne bilmem ne. Ondan sonra bu uygulamayı sil yazan yerde e, mavi renkli bir şeyler yazacak orada. Güven güvenme gibisinden. Oraya basacaksınız. Güven diyeceksiniz ya da doğrula diyeceksiniz. Ne çıkarsa. Doğrulanacak o. Yani doğrulayacak büyük ihtimalle telefonunuz ya da tabletiniz. Bunun için jailbreak'e gerek yok. Uygulama zaten ben de bununla kaydediyorum şu anda, gördüğünüz gibi şu e, sağ üstte. AirShow kaydediliyor diye. Eğer bir sorunuz falan olursa e, yorumlara yazabilirsiniz. Bir de bazı arkadaşlarımız müzik indirmesini bilmiyor. Yani ben e, bilgisayardan atmaktan çok uygulamayla yapmayı tercih ediyorum. App Store'da e, göstereyim bir saniye. Açılırsa tabi.
Biraz geç açılıyor. Ara bölümüne gelip de Tubidy yazıp giriyorsunuz oraya, Tubidy yazan yere. Burada mavi renkli Tubidy Music Player and M P üç falan filan fistan. Öyle şeyler yazıyor. Benimki bu ama Allah Allah niye indir diyor anlamadım. Çok enteresan. Allah Allah ya. Yoksa yeni bir şey mi oldu? Neyse arkadaşlar. Benim dediğim uygulama bu zaten, amblemini de aşağıda görmüşsünüzdür. Ana ekranda. Şöyle Tubidy diye. Allah Allah, bir daha bakalım ya. Enteresan. Tubidy Tubidy müzik. Girelim bakalım. Evet arkadaşlar, şey olmuş. Galiba bug falan olmuş. Bilmiyorum ama neyse. Arkadaşlar Tubidy'yi indirip de Tubidy'ye giriyorsunuz. Yani telefonunuzda birazcık alan varsa tabii o kadar fazla bir alan kaplamıyor zaten. Tubidy'ye giriyorsunuz. Zaten Tubidy'de şey çok az. Arama bölümüne gelip de mesela müzik indirebilirsiniz. Ne indirelim mesela? Ee, ne indirebiliriz? Mesela Derya Ulu Canavar. Yeni çıkmış canavar. Onu yükleyelim. Ben zaten canavarın remixini yüklemiştim. Neredeydi o ya? Allah Allah. Yani ben şunu yüklemiştim. Ya güzel ama bazı yerlerinde böyle çok değişik bir şey var. Değişik bir remix eklemişler. O da pek güzel olmamış. Ben onu yüklemiştim. Ee, sizin için de Emrah is Remix'i yükleyeyim. Şunu. Video getiriliyor diyor. Yani müzik yerine video yüklüyor. Ama small'a basacaksınız. Unutmayın. Yani small'a basarsanız sizin için çok daha iyi olur. Az, az yer kaplar. Eğer görüntüsünün iyi olmasını isterseniz zaten small'da da güzel. Ama medium yaparak birazcık daha fazla güzelleştirebilirsiniz. Ben size göstereyim videolu bir şarkı. Mesela şu yenilerde çıkan Heyecan ve Muti'nin e, şarkısı Yansın Geceler diye. Bu yüklenirse göstereceğim.
Hadi. Yüklenmek üzere ve yüklendi. Geçmişe giriyorsunuz sağ altta. Oradan ilk başta zaten bu çıkacak. Bu müzik video, onu ben anlamadım. Müzik yüklenmiyor zaten. Neyse. İşte Emre Serin Mix, ben bunu yüklemiştim önceden. Şimdi de Emre is Mix yazıyor. Ee, ne yapabilirsiniz? Ben şimdi size şey göstereyim. Ben bunların hepsini şeyle yükledim. Small'lo. Mesela bu.
Sıkıntı yok. Canım hiç öpmeyeyim ya.
Gayet de çok iyi belli oluyor yani. Fena değil yani görüntü kalitesi. Bunu açıyorsunuz. Geri çıktığınız zaman gidiyor. Sonradan geri geliyor. Yani bir saniye şeyle farkla. Yani güzel bir şey. Güzel bir müzik uygulaması. Gerçekten de hoş. Benim de zaten çok hoşuma gidiyor. Ben kullanıyorum yani bunu. Spotify kullanıyordum. Ondan üyeliğim bitti. Üyelik süresi. Ama hala daha duruyor. Onu ben de anlamadım. Neyse arkadaşlar. Şeyi fazla uzatmayalım. Videoyu fazla uzatmayalım. Herkese iyi günler. Umarım anlamışsınızdır. İstediğiniz bir şey olursa yoruma yazabilirsiniz. Oyun çek falan filan diye. Abone olmayı ve beğeni atmayı, like atmayı unutmayın.